Tarafta, bu tarafta var. Şunu söylemek istiyorum. Bu ayın sonuna kadar
Aynı Ulu Yol gibi 2-3 sıralı park olacaktır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
orada zaten park alanı yok. Yani zaten, öncelikle sizlerle son iki gündür gündemi meşgul eden konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Ve sözü öyle başlamak istiyorum. Halkımızın hassasiyetlerini anlıyorum. Bunun için daha netleşmemiş, süreci tamamlanmamış bir konunun bu kadar kamuoyunun gündemine gelmesini de elbette ki önemsiyorum. Bu konuyla alakalı olarak gereğini yaptığımızı da kamuoyunun bilmesini istiyorum. Belediyemizi yönetirken liyakatli ve deneyimli kadrolarla hizmetlerimizi en iyi şekilde sunacağımızı tüm kamuoyunun bilmesini istiyorum.
Konuşmanızın başında tartışmalara neden olan konuyla ilgili gereği yapıldı. Gereği neydi efendim? Ne yapıldı? Teşekkür ediyorum.
Tartışmalara konu olan şey zaten süreci tamamlanmamış bir konuydu. Tamamlanmadan bitti yani.
Evet, öyle bir atama planlı.
Evet, onunla ilgili herhangi bir şey yok.